Ben Halit Altun, Muhsin'in babasıyım. 12 yıldır HDP ve PKK tarafından oğlum okuldan götürüldü. 8-9 yıl boyunca sürekli bu nöbet eylemlerimize devam ediyoruz. Hala da devam etmekteyiz. Ben burada çocuğuma sesleniyorum. Oğlum bak, barış süreci oldu. Her şey güzel gidiyor. Bunun bilincindesiniz. Tabii ki biz sizler kadar daha iyi bilmiyoruz. Biz yaşlıyız. Yaşımız geçti de. Gelin Türkiye Cumhuriyeti'nin devletine teslim olun bir an evvel ve bu yasalarda, bu maddelerde sizin de faydalanmasını istiyoruz. Sen ve bütün arkadaşların bir an evvel gelin Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşı olun ve Türkiye Cumhuriyeti'ne teslim olun. Tavsiyemiz sizlere budur ve bir an evvel siz de bu işi biraz sıkı olarak tutun. Gelin bir an evvel teslim olun. Tavsiyemiz budur size.
Bu 10 senedir oğlum gitmiş, oğlumdan bir haber alamıram. Oğlum, amacınız ne, derdiniz ne? Bu fırsat daha sizin elinize geçmez yavrum. Barış da oldu. Siz neyin peşindesiniz? Gelin teslim olun. Bu sizin davaz bizim davamız değil. Bu İsrail'le Amerika'nın davasıdır. Bu onların planıdır. Gelin. Gelin teslim olun. Biz daha evlat hasretine dayanamıyoruz yavrum. Gece gündüz televizyonların önündeyiz, telefonların önündeyiz. Sizden bir haber geliyor yavrum. Gelin daha yeter. Biz bir şey peşinde değiliz yavrum. Biz sizin peşinizdeyiz. Gelin teslim olun. Yeter. Sen gelene kadar ben eylemime devam edeceğim. Gel bak, kendim de rahatsızım. Yine senin peşindeyim yavrum. Gel teslim ol.
Kalın.
Yine teyit ettim abi.
Evet.